Bugün buraya çok önce kapanma esnasında demiştim ki İkizdere'de taş ocağı ile ilgili itirazlarını dile getiren köylü kadınlarımızla görüşmeye gideceğim. Açılma, yani evden dışarı çıkma hali olur olmaz. Dolayısıyla bayramdan sonra olacaktı ve bugün o nedenle buradayız. Ben burada onlar adına konuşmaya gelmedim. Sadece ziyaret edip benim aracılığımla onların dertlerini sizin üzerinizden kamuoyuyla bir kere daha paylaşılmasını sağlamaya geldim. Dolayısıyla onları dinleyeceğiz. Burada öğrendiklerimin benim yöntemim şu. 10-20 Ocak 2020'den beri geziyorum. Esnafları geziyorum. Sizin gibi derdi olan insanlarla görüşüyorum ve orada partime oy istemiyorum. Kendi propagandamızı yapmıyorum. Sadece sizin dertlerinizi dinliyoruz. Ondan sonra onu kamuoyuna mal ediyoruz. Dolayısıyla şu andan itibaren ben sustum. Siz konuşacaksınız. Onu öğreneceğiz ben. Sizin derdinizi de çarşamba günü, önümüzdeki hafta çarşamba günü grup toplantısında sizden öğrendiklerimi kamuoyuyla paylaşacağım. Bunun için buradayım. Şimdi sustum. Hanımları dinliyoruz. Evet.
Evet. Sağ ol, eksik olma.
Evet.